Evet, merhabalar. Bugün kendi geleceğinle, zirvenle bağ oluşturucu bir meditasyon yapacağız. Önce birkaç nefes egzersiziyle başlayacağız ve sonra imgeleme egzersiziyle ve meditasyon ile devam edeceğiz. Enerji çakralarıyla bağ oluşturmak için parmaklarımızı yine bu meditasyon klasik pozisyonu alacağız. Ama önce kısa bir nefes egzersizi yapacağız. Sufi nefesi ve güç nefesini birleştireceğiz. Sufi nefesi burundan hızlı al, hızlı ver. Güç nefesi ise burundan derin al ve ağızdan derin ver. Evet. Önce sufi nefesi üstüne güç nefesinin harmanlanmasını yapıp en sonunda nefesimizi tutacağız bir 30 saniye. Ama nefesimizi verdikten sonra tutacağız. Böyle nefesimizi alıp şeklinde tutmayacağız, verip tutacağız. Evet. Bunu 3 tur yapacağız ve nefesleri de 10'ar kez yapacağız. Başlayalım. Evet, sufi nefesiyle başlıyoruz. Burundan hızlı al, hızlı ver. Evet, şimdi güç nefesiyle devam et. Burundan derin al, ağızdan derin ver. Al, ver. Al, ver. Kendi temponda akışta kal. Evet, son 3. Derin al, derin ver. Ve sonuncusunda nefesini 30 saniye tutuyorsun. Derin al ve ver. Nefesini 30 saniye tutuyorsun ben de. Anda kal.
Son 5 saniye. Ve derin bir nefes al. Çek, çek, çek burnuna, burnundan beynine, zihnine kadar gitsin. Gitsin beyin. Güzel oksijeni hisset vücudunda. Yukarıda tepede kalsın. Ve komple nefesini ver. Ve bundan ikinci tur yapıyoruz. Sufi nefesiyle devam. Son 5. Ve şimdi güç nefesiyle devam. Burundan al. Ağızdan ver. Al. Ver. Akışta kal, kendi tempondasın. Son 3. Derin al. Ver. Al. Ver. Sonuncusunu iyice al, çek içine. Ve verip tutuyoruz nefesimizi burada. Sakin sondayız. Evet, 3 saniye, 2, 1, derin nefes alıyorsun. Zihnine kadar, beynine kadar oksijeni hisset. Ve veriyoruz. Evet, sonuncu tura geliyoruz. Sonuncu turda 45 saniye nefesini tutacağız. 15 kez sufi nefesiyle burundan al, burundan ver. Çok hızlı. Evet. Son 2. Ve şimdi güç nefesi. Derinden al. Ağızdan ver. Kendi akışında.
Son 3. Derin derin al. Derin ver. Ve sonuncusunu iyice al. İyice yukarıda tut. Ve veriyoruz. 45 saniye tutuyoruz nefesimizi. Son 5 saniye. 3, 2, 1 ve çok derin bir nefes alıyorsun. Karından göğüse, göğüsten beynine, zihnine, yukarı yukarı çek oksijeni. Ve komple ver. Gözlerin kapalı. Parmaklarını yoga pozisyonuna getir, meditasyon pozisyonuna. Ve enerji akımını hisset vücudunda. Çok güzel bir enerji akımı. Ve ruhun enerjisini açığa çıkmasına izin ver. Nerede hissediyorsun en çok ruhun enerjisini? Hangi vücut bölgende en çok ruhunun enerjisini hissediyorsun? Işık gibi, güneş gibi, titreşim gibi hisset. Kendine büyük bir gülümseme ver. Şu an senin zamanın. Şu andan daha önemli hiçbir şey yok. Şu an ruhun enerjisi açığa çıkabilir. Düşünceler gidiyor. Geliyorsa sağa ya da sola park et. Andasın. Bu enerji akışını hissettikçe kaynağı bütün vücuduna yay. Çünkü sen ışıksın, enerjisin.
Ve şimdi kendi gücünü hissederek komple cesursen, kendinle %100 barışık seni hayal et ve hisset. Önümüzdeki aylar, günlerde, yıllarda gerçekleştirmek istediğin bir hedefi hisset, hayal et. Nerede olmak istiyorsun? Zirveyi, kendi zirveni hayal et. Mutluluk anlardan ibaret. Spesifik bir anı canlandır. Şu an hayatında hiçbir korkun olmasa, hiçbir kaygın olmasa ne yapardın, neyi başlatırdın, neyi değiştirirdin? Ve bu yoldaki zirve senin için nasıl bir zirve anı? Onu hisset. Nasıl bir duruş sergiliyorsun? Kimlerlesin? Neredesin? O ana gel, bu anı hisset. Kendi zirvenin anını. Korkusuz sen, %100 cesaret ve iç huzurunla, iç barışıklığınla, sevginle olan seni hisset. O anda kal. Ve sadece o anı gözlemlemekle kalma. Hisset nasıl bir duygu. Korkusuz sen olma. %100 kendinle barışık olma duygusu nasıl bir duygu? Nasıl bir duruş? İyice hisset içinde, kalbinde, bedeninde. Sen o enerjisin, sen o güçsün, sen o zirvesin. Ve 3 kez derin bir nefes al ver. Her nefes alışında enerjiyi iyice daha çok hisset, zirveni hisset ve her verişinde içindeki az kalan kaygılar, sıkıntıları atıyorsun.
Ve kendi zamanında, hazır hissettiğinde büyük bir gülümsemeyle gözlerini açabilirsin. Kendine ve başkalarına gülümse, hayata gülümse. Sürpriz anlar seni bekliyor.